Yerinde bu sirke. Aa, aynı deniz anası gibi.
Nereye koydun?
Şimdi çıkartınca da görürsün.
Ondan dolayı mı? <laughs> Ondan dolayı mı sirke anası dedim.
Anne nereye koydun?
Efendim, bilmiyorum kızım, oraya bak.
Adı sirke anası. Ya ben çoğu videoda çekirdekli gördüm.
Şimdi ne yapıyoruz?
Parlak mı duruyor?
Çoğu videoda çekirdeksiz gördüm. Ama çekirdek şimdi şey yapıyor ya, kararsız kaldım.
Hı hı.
Koyulaştırıyor ya.
Evet.
Ne yapalım sence?
Koyayım ben oraya tripodu.
Yo, sen çekebilirsin.
Anladım abi.
Tamam.
Yani seninle bir işim yok benim.
Tamam.
Eğer yorulmazsan.
Yo, öyle çekerim ben.
Güzelmiş ya. 1200'müş ya.
Bunları koysam mı? Bu biraz suyunu böyle şey yapıyor ya, jölemsi yapıyor.
Çekirdeği mi? Hmm.
Bence koymayayım. Çoğu videoda koymuşlar ama ben koymak istemiyorum.
AG'ye yazıldı.
Ay o çekirdekleri hatta atma.
Ne yazıldı? Şey hangisi yazıldı?
Maske yok değil mi bunlar?
Şurası.
Maske, evet.
Kaça yazıldı?
Ben normal yemeği de çok seviyorum ama. Çok güzel oluyor kaynar kaynar.
4. Ucuz yazılmış abi.
Böyle, iri iri de atılabilir.
Ay şöyle küçük bir parça bakacağım.
Bu şeyden.
Ben biri şey aldıydım işte 4.5'a.
Bunu annem göndermiş.
Hmm.
Anne jelibonu nereye koydun?
Ben bayrağı yazıldıydım.
Hayatım bilmiyorum.
En son nereye koymuştun?
Baran, İstiyorsan içeride konuş.
Bilmiyorum.
Annenin videosunda çok şey yapmasın.
En son nereye koymuştun? Anne, en son nereye?
Ben de oturayım
Hangi çantaya baktın?
Ne?
Hangi çantaya baktın?
Senin.
Sen iyi yazmışsın ya.
Hangisine? Sen kendi çantana baktın mı? Oralara bak.
Şimdi ayvamız az ama
Benim çantamı dağıtmadın değil mi?
600 motor o zaman.
Dağıtmamış değil mi çantayı?
Sevilcan.
Efendim.
Bana odaklan.
Evet. Bir zamandan sonra daha gitmiyor gibi geliyor ya.
Evet, sendeyim şu an.
Ayvamız az ama ona göre de su ayarlayacağım ben. Normalde biraz daha çok olması gerekiyordu. Annem gibi bunu öyle tadımlık yollamış, ağaçtan toplamışlar.
Ya. RS SR 450 falan var.
O yüzden
Hı hı.
NK 450 var.
üzerine ayva alıp ekler miyim? Eklemem ya. Ayvasına göre yaparım artık. Zaten tadı nasıl olacak bilmiyorum.
Bunlar güzel işte.
Nar sirkesi de deneyeceğim. O da çok güzel oluyormuş. Çok şifalıymış. Ayakta daha iyi. Sevmedim ben bu işi. Senin için zor oluyorsa biraz geri gideyim.
RS 200 alsaydın ha. Ya da NS 200.
Anne,
Çekebiliyor musun?
Şu an çekebiliyorum.
düşürdün bir yere.
Hayatım ben bilmiyorum.
Aha.
Nereye koymuştun onu unuttun mu?
İyi gidiyordu ama. Bunlar daha iyi gidiyor.
Bilmiyorum.
NK200, CF motor NK250 TL yarışıyor mu?
Tabii ki ayvalarımızı güzel güzel yıkadık.
Şimdi içerisine ne koyacaksın? Ayva.
Ayva, su, çok az bir şey tuz.
Burada göreyim o kadar.
O da işte şey yapmasın diye meyveleri, o hani içilen şey var ya, ondan olmasın diye. <laughs> Aslında o üzümde oluyormuş da yine de buna da
RS 200'ün görüşünü çok güzel ama.
hani alkolleniyor ya,
Görüşü çok
Hı hı.
o olmasın diye çok azıcık tuz, sirke anası.
evet.
Hazır su olacak.
Sirke anası?
Bunlar harbiden iyi motor.
Bu işte benim sirkemin üstünde oluştu bunlar. Bana da ilk yapmadan İstanbul'dan bir şey göndermişti annemiz.
Ben ilk arabayı tabii sen ya. Arabayı mesela para bulursa motoru da yazıyor.
Bu sirke anası ne oluyor?
Bu sirkenin üstünde oluşuyor. Sirkenin mayası gibi düşün.
Evet, anladın mı?
Hmm.
Onu mayalıyor. Ya bunsuz da oluyormuş ama ona da organik bal falan koymak gerekiyormuş.
Biraz bir de hava biraz sıcak geçtiği zaman.
Bu daha kolay yani.
Ulan
Yaş maya yapmış gibi düşün.
Anladım.
bugün hava çok sıcak mesela.
İyi, tahmin ettiğim kadar da az olmayacak ama ha.
Evet.
O bence hepsini alır.
Yok alır da ben daha az
185 derece mi?
Bunu
Hı hı.
bekliyordum.
bulamadım ben.
Neredeymiş?
Montunun cebinde.
Tamam, oraları dağıtmadın değil mi?
Evet.
Şimdi ben bunu dibe çökene kadar 10-15 gün gelip gidip karıştıracağım.
Evet.
Ağzını kapatmıyoruz. İnce bir bezle örtüyoruz.
Benim bir arkadaşım var, tokatlıyor
Aa,
Aha.
beni. CG'de.
Ondan sonra dibe çöktükten sonra da yine ağzını bezle kapatıyoruz ama bu sefer karıştırmıyoruz.
Hmm. Ben de 25 var ya.
Arka odaya atıyorum, unutuyorum.
cezalandırıyoruz.
Evet. O da bizi ödüllendiriyor.
Evet.
Evet. Bir de alıp basacağım, de takacağım.
Ama üzümünkini çok sevdim. Bunu hiç bilmiyorum da tadını. Üzümü hemen yazın çıkar çıkmaz ölmezsek yapacağım. Daha çok yapacağım bu sene.
Hmm. Güçlü motor koyuyor. CG'lere oynuyorlar zaten sürekli.
Abin gibi sirke içmeyi seviyor musun? İçer misin?
Sirke.
Do Doğru şey.
Ya genelde şey yapıyorum, normal ılık suyun içine koyup da o şekilde içiyorum.
Yok, abim direkt de içiyor. Bak bardakta çok az kaldı.
Aa.
Bir yudum tadına baksana. Şimdi salatada çok az şey vardı ya. Çok az diyorum. Çok limon falan vardı ya, anlamamışsındır.
He?
Ben sirke sevmeyen biriyim.
Evet, gece şey, göstermek mesela bir saat.
Ona rağmen çok sevdim.
Evet.
Oh, çok ekşi.
Peki ya. Bir kuzeni bir de şey yapıyor.
Ama güzel.
Değil mi? Ben market sirkesini hayatta içmem. Salatalarda da çok sevmem onu ama bunu yiyebiliyorum.
Ben gördüydüm bugün ha.
Bakmak ister misin? Çok ekşi.
Unuttuydum bugün ya. Yazıyor mu?
Evet.
<laughs> Yasemin'e şu niye bu şekilde oluyor dedi <laughs> dedim.
Her yerden analarım çıkıyor. <laughs>
Diyor, ana diyor oluşuyor diyor.
Ama ne kadar ana olursa sirke o kadar kaliteli oluyormuş.
Bak bilmiyordum ben bunu. Hı hı. Öyle mi?
Hı hı. Zaten ana olmazsa sirke olmuyormuş, bozulmuş oluyormuş.
Ana, analar baş tacı işte. Bak.
Aynen öyle.
<laughs> Sirkenin de anası oluyor.
Ben ilk defa yaptım. Ben de bilmiyordum. Tarif üzerine yaptım. Bu da başımızda korkuluk gibi duruyor.
Aa, evet onu <laughs> şöyle tripod.
Bunu koysanız bence daha iyiydi.
Normalde öyle yapacaktım ama <laughs>
Yasin. Bak burada iyi yaptım.
açı farklı oluyor bu sefer böyle.
Ben bir de gelmezse zaten hemen olması.
Açı farklı oluyor.
Evet.
Bir de şey, mutfağın ışığından tripodla çok güzel olmuyor. Ben burada çekiyorum da hiç beğenmiyorum. İzliyorsun değil mi sen beni?
Öyle
<laughs> Utan. Utan.
Ama ben Sevilcan ablayı izlemiyorum. Kendim olduğunda izliyorum.
İtiraf ediyor. İtiraf ediyor.
<laughs> Biz aynı Sevilcan ablayla.
Gördüğüm bir daha var.
Ve biz videoda çıkınca izliyoruz.
Evet.
<laughs> Nasıl çıkmışız diye.
Aynı ben de öyle itiraf ediyorum.
Tamam, ben de bugün videolarımda sizin üzerinize emoji koyacağım. Kendime güldürüyorum.
<laughs>
Ama açıklamanı izledim.
Şimdikiler o yüzden uyumaz mı zaten ya?
Önemli duyuruları izliyoruz.
<laughs> Birbirimize haber veriyoruz. Önemli bir şey var, izle.
Güncelliyorlar.
Bir de bir daha var şimdi çocuğun ya.
Aynen, birbirimizi güncelliyoruz.
Bir tane kızı var ya.
O zaman ben her videomun başına açıklama yapıyorum.
Ama anlıyoruz, surat tipinden belli oluyor.
<laughs> Ay hiç saklayamıyorum kendimi ya. Hiç. Eğer modum düşükse zaten vlog bile çekmek istemiyorum. Çünkü beni öyle görsünler istemiyorum.
Arabanın içinde uyurmuş.
Üzülüyorlar, bana kızıyorlar.
Sevcan abla da video çekmeyi unutuyor. Ben söylüyorum video çek, video çek, video çek.
Evet.
Bir de kız şeyi daha çok şey yapar.
O Sevilcan'da hep var. Ama şimdi mesela ben ilk zamanlar çok diyordum hadi sen de çeksin, hadi sen. Sonra şey gibi oluyor sanki ukalalık ya, hani ben çektiğim için sen değil, sen söyleyebilirsin de. Ben de çektiğim için vlog sanki böyle bilmişlik yapmış gibi oluyor gibi oluyor. O yüzden
Yo, hiç öyle düşünmedim hiçbir zaman. <laughs> Hatta uyarman daha çok hoşuma gidiyor.
ben kendimi kötü hissettiğim için yoksa.
Atlayın da gelin siz zaten.
Ay niye motor muhabbeti yaptı o da arkadan abi.
Yok, beni uyarabilirsin ya. Evet. Songül'ün eşiyle konuşuyor Özhan'la.
Hasan abi, Hasan abi demiş. Çocuğu yeni uyutmuşlar.
Hmm,
Hı. Sen çayını niye getirmedin?
bebiş. Evet, benim bir çayım vardı değil mi?
Evet.
Ben de hasta oldum.
Bence Baran ikimize de çay verir.
Baran konuşmayı bitirebilirse. <laughs>
Ama ben biliyorum zaten Şevval Baran'a kıyamaz, Şevval verir.
Evet, biraz.
Top Şevval'de. <laughs>
Vurdu ve gol.
Evet, bir yutkunda.
Ama hiç şey yapmaz ya, çekinmez. Yani hep bu yüzden çok mutluyum.
Nasıl yani?
Yani mesela desen ki anne ben bugün yemek yapmak istemiyorum, sen yap. O şey yapar, eder.
Bu analara.
Oraları çay eşliğinde konuşuruz. Şimdi çayımızı da kaynattık.
Bu analara. <laughs> Yani Şevval diye git, git kalk çay getir.
Birlikte her şeyi. <laughs>
<laughs> Az Baran konuşsun, Baran'la birlikte getireceğim diyor.
Vay vay, yeni nesil gelinlerden hayır yok yok.
<laughs>
Dün bunların meyve tabağını bile elimle hazırladım.
Beni mi dışlıyorsun bir tek?
Evet, onu yaptı. Onu yaptı, evet.
Ha? Ha?
Hadi cevapla.
Dur bunu videodan sonra söyleyeceğim ben sana. <laughs> Şu an söyleyemeyeceğim bir şey.
Niyeyse ben açtım mı?
Artanını ben yiyorum.
Bir şey söyleyecektim.
Tamam kapatıyorum. <laughs>
Sen git gözümüzün önünden.
Evet, hizasına kadar su konuldu.
Evet, çok az yeter bu.
Tuzu
Tuzu.
ve anayı birleştireceğiz.
Anam gel anam. Dur. Sen anayı görmemişsin ya. Sırf senin için tabağa çıkartacağım.
Ama ben de hiç görmedim biliyor musun sirke
Yoksa.
Ben ana bilmiyordum.
anasını?
Ne ya?
Ben de bilmiyordum sirke anasını.
Sirkenin anası varmış.
Sirke nasıl varmış?
Evet.
Aynı deniz anası.
Evet, aynı deniz anası
<laughs>
Bakayım.
gibi.
Yo, aynı slime gibi.
Hayır, slime gibi olur mu?
Olur tabii ha ya.
Benim 4 tane anam oldu. O ikisi birleşik. Bir de bu. Bir tane daha var. Gel anam.
Sen şimdi onların hepsini koyacak mısın?
Yok. Sadece bu küçük olanı koyacağım.
Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Ya da diğerinin yarısını mı koysam? Bunu koysam yeter herhalde ya. Çok fazla <laughs> olmaması gerek.
Bedir.
Baran ne ö.
Evet, anayla buluşturduk. Evet, sirkemiz hazır.
Evet, şimdi böyle. Ben bunu her sabah karıştıracağım.
Oo, harika görünüyor.
Böyle duracak. Aslında normal üzüm sirkesinin anası olsaydı rengi böyle olmazdı ama şimdi bu biraz böyle mor gibi oldu. Çünkü benim sirke anamı zaten gördüler.
Hı hı.
Renginden dolayı böyle oldu.
Evet, sirke anamız bizim.
Evet, bizim sirke anamız mordu çünkü.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ellerine sağlık.
İnşallah beraber yemek nasip olur.
İnşallah tadı da güzel olur.
Telefon arkasında para var da gözüm ona takıldı.
Öyle mi?
<laughs> 100 lira mı o?
<laughs> Kaç lira? <laughs> 100 lira.
100 lira.
Evet.
Gel bak, ne tesadüf, gelin görümce aynıyız.
Bakalım.
<laughs>
Aa, aynı. <laughs>
Gel ayrı ayrı durmasınlar ve birleştir bunları.
Değil mi? <laughs>
<laughs>
Canın sağ olsun ya.
Boynu bükük kalmasın orada. Öyle işte.
Öyle.
Arka tarafı hiç çekme.
Arka taraf hiç görünmüyor.
<laughs>
Sadece bir tane şey görünüyor orada.
Bir çekilsem. <laughs>
Annenin kaynaklarına bakıyorum. Ben de kaynaklarına.
Evet, şimdi vedamızı ediyoruz biz. Yasemin, her şey için teşekkür ediyorum.
Aa, rica ediyorum, ne demek.
Ellerine sağlık.
Şu dağınık mutfağı çekmeseydiniz daha mutlu olacaktım. <laughs>
Ayva çekirdeklerini aldım ben de. Maske yapacağım.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
<laughs>
Hadi
Her şey
Maske yapacağım.
görüşürüz canım.
için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık.
Sizin de ellerinize sağlık.
Gidiyor musunuz?
Gidiyoruz.
He.
Hadi görüşürüz.
Peki.
Baran kameramanlık yapıyor.
Kanalımıza abone olmayı beraber gidelim.
Aa dur, daha vedalaşıyorduk.
Evet, vedalaşalım.
Çıkarken çekmeyeceksin.
Çıkarken sen çekersin.
Tamam.
Olmaz mı?
Olmaz mı?
Ben yapayım. Ben yapayım.
<laughs>
Kanalımıza beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Reklamları izlemeden, atlamadan <laughs> izlerseniz çok seviniriz. Heyecan yaptım.
Başka kanalda olduğum için olabilir.
Olabilir. Kamera böyle elimde değil ya, o yüzden. Eğer mümkünse yorumları da beğenirsek videoları öne çıkartıyor. Çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.